Yazının başlığı benim için Fethullah Gülen. Adını ilk duyduğumda Milli Görüş Hareketi içinde yer alıyordum. Haliyle ona karşı ilk duygularımın negatif olduğunu hatırlıyorum. O dönem İman Hareketi adını verdikleri hareketin Anadolu'da, Malatya'da çok karşılığı da yoktu. Zaten kültürel olarak Müslüman insanlardık. İman bizde bir aile geleneğiydi. Ayrıca bir harekete ihtiyaç neden vardı ki? Üniversite için Ankara'ya gittiğimde Malatya'da normal hayatın bir parçası olan dini sohbete gitme, oruç tutma, namaz kılma gibi İslam'ın ve imanın şartlarının Ankara'da gecekondulara sıkıştırılmış, horlanan ve hakir görünen pratikler olduğunu görmüştüm. Üstelik devletin, üniversitenin ve entelektüel üretim merkezlerinin merkezine doğru ilerledikçe dinden ve imandan uzaklaşmak bir Kemalizm farzı gibi bir şeydi. İşte bu noktada Gülen'in vizyonu ve mücadelesinin ne kadar değerli olduğunu anlamaya başlamıştım. Gülen'in iman davası aslında bir pozitif direniş davasıydı. Devlet zoruyla dinden ve imandan uzaklaştırılan, halka iman hakikatlerini yeniden hatırlatma, şehirleşmenin katalizör etkisiyle yozlaşan din anlayışını modern çağın gereklerine göre damıtarak yeniden sunum mücadelesiydi Gülen'in mücadelesi. Üstelik bunu yaparken özellikle Anadolu'nun zeki çocuklarının elinden tutulup onların önünün açılması ayrıca değerliydi. Gülen'i en çok da Anadolu'nun köy ve kasabalarındaki gariban çocuklarına üniversite okumaları için imkanlar sunup, onlara güvenli yer sağlayıp, onları köylerinden ve kasabalarından çıkarıp dünyanın değişik bölgelerine gönderen vizyonu için sevdim. Bu yönüyle Gülen, mevcut Kemalist rejimin antiteziydi. Bu yüzden en çok da ondan nefret ettiler. Ama onunla başa çıkamadılar. 11 Eylül saldırısı olduğunda Gülen dünyaya Müslüman terörist olmaz iddiasını ispatlamak için diyalog atılımı başlatmıştı. Bu atılım Müslümanlar ve diğer toplumlar arasında gerilim çıkarıp ondan beslenenler için bir tehdit oluşturmaya başlayınca Gülen'i diyalogçu olmakla, İslam'ın özünü aşındırmakla suçladılar. Aslında Gülen'in aşındırdığı şey din adına ekilen nefret tohumlarıydı. Bu nedenle de nefret vaizlerinin hedefi oldu.
Benim için Gülen, Anadolu'nun kadim değerleriyle İslam'ın değerlerini damıtıp dünyaya tedavi sunmaya çalışan bir simyacıydı. Bu tedavinin özü sevgi, hedefi de kendi ifadesiyle Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem isminin dünyanın her yerinde onun adına yaraşır şekilde temsil edilmesiydi. Üstelik bunu demokrasi içinde yapmayı savunuyordu. İlk başta sınırlı sayıda insan kaynağı ve finans kaynakları ile ve arkasında devlet desteği olmadan ulaşılması imkansız gibi görünen bu hedefin o kadar da imkansız olmadığını onun cenaze törenine gelen farklı milletlerden binlerce insanı görünce anladım. Gülen'in birikimi farklı dinler ve kültürler arasında kurulacak diyalog minarelerinin tüm tuğlaları olmaya yetmeyebilir. Ama o tuğlaları bir arada tutabilecek, harç olabilecek kadar bir varlık oluşturmuş. Gülen kürsülere çıktığında İslam ve Müslümanlık Türkiye metropollerinin gettolarına sıkıştırılmış arkaik bir anlayışa dönüşüyordu. Gülen ve kısmen de Milli Görüş Hareketi onu gettolardan hayatın merkezine taşıdı. Şimdi ise Batı sokaklarını da tehdit eden İslam'ın gettolaşmasına bir antitez olarak Gülen'in fikirleri ve cemaatinin mücadelesine her zamankinden daha çok ihtiyaç var. Özellikle Batı'da radikalleşen Müslüman mahallelerinde Gülen'in eğitim faaliyetleri Müslümanlığın bir barış dini olarak görkemli bir temsiline imkan sağlayabilir.